Fatma demiş ki, vallahi ben bu çocuğu demiş, ters gördüm demiş. Niye? Fatma demiş. Yahu demiş, bir demiş emziren diye vardım, bir vurdu demiş bağrıma, şokudan yere düşertti beni demiş. Sana da vurur beklama demiş. O da dur ben de şöyle kaldırmış da bakın derken yüzüne bir de ona vurmuş. Ebi Talib'e onu da şöyle yere düşürmüş. Ya bu çocuk çok itaatsız. Nasıl oluyor demiş. Birisi anası, birisi babası. Onlara vuruyor. Sokmuyor yanına. Peygamber Efendimiz geliyor. Ya tam diyor, bek şu çocuğa sokulma, bu itaatsız.
Ana şöyle tenceren nerede senin? Pilav pişmiş.
Siz laf edin
Hadi hadi.
Bu itaatsız.
konuşun. Artık
Hadi siz millete duyurun bakalım hadi.
Aman atam, buna bir zarar gelir sana.
İçemiyorum.
Dışarıya koyuyor.
Ya o bana etmez, o bana etmez. Sen şöyle gel. O bana etmez. Gülbendi kaldırıyor Peygamber Efendimiz. Dilini veriyor, emiyor. Ya Ali diyor, geç kaldım diyor. Ben diyor peygamberliği sen gelmedikten kere dünyaya yayım yapamadım diyor. Sen de geç geldin diyor. Ya atam diyor. Çok evet dedim ama bu güneymiş diyor. Bu güneymiş diyor. İyi. Fatma diyor, İliyenle ırbığı aldı gel. Elimle bir yıkayan.
Peygamber
Ali'yi. Latif'ten ses gelmiş.
Peygamber yıkıyor.
Bunun adını Ali koyacaksınız demiş. Duvardan ses geliyor. Ali koyacaksınız. Peygamber diyor ki bana da diyor ki buraya gelmeden bana da dediler diyor. Bunun adını Ali koyacaksınız diye diyor. Ya atam diyor, duvardan bir ses geldi diyor, Ali koyacak diyerek diyor. Ali koyacağız bunun adını diyor. İyi. Al bir yıkayın şunu. İliyenin ırbuğu geliyor orta yere böyle iliyenin üst dikiliyor çocuk. Kiril kiril dönüyor çocuk. Peygamber Efendimiz ağlıyor. Niye ağlıyorsun atam? Ya sen niye ağlamıyorsun diyor. Bu her yanını diyor bana dönüyor. Kiril kiril diyor. Zahmet olmasın diye diyor. Ben de bu yıkayacak ölünce diyor. Ben de buna dönüvereceğim diyor. Zahmet olmasın diye diyor. Ben de buna dönüvereceğim diyor. Bu bana dönüyor şimdi diyor. Her tarafını onu diyor.
Bu peygamber Ali geldikten sonra peygamberliği herkese yayım yapabiliyor.
İlan etti.
Öyle olmadıktan kere yayım yapamıyordun Ali dünyaya gelmeden yayım yapamıyorlar.
Peygamberliğini ilan edemedi.
Kimse tanımıyor ki. Anlaşıldı mı?
Ali'nin kılıcı olmuş için.
Ha, anlat.
Ali'nin kılıcı meydana geldi de öyle o da peygamberliğini ilan etti.
Anlat anlat bakalım eskilerden bir şeyler bul.
Dur hele dur dur. Bak. Bir de şu hayatınızdan bir şeyler bahsedeyim. Biz bu yola erkene girdik.
Ha.
Hediye müsait, şu senesini müsait olduk.
45
Şimdiye kadar devam
Ha, dur bakalım diyeyim ben sana.
etmekteyiz. Bu arada yani müsaitliğimizin içerisinde hiçbir engelimiz
Kaç sene, kaç sene, kaç sene, kaç sene?
43 sene oldu.
çıkmadı. Mesela
49'da
1949 diyeceğim. Yani 49'u kimse anlamaz adam.
onu anlamaz adam.
49.
Onu herkes bilir ya.
Anlar anlar.
1949'da biz bu adamla müsaitliği
Tutuştuk.
Aklına girmiyor.
tartıştık. Aynı cemde müsahip olduk. Olduktan sonra 42 sene müsahiplik sürdü. 42 sene
Oldu yani diyeceğim.
Oldu yani.
42 sene müsahiplik sürdü. Bu seneyle 42 sene oluyor. 42 sene. Şükür Allah'a aramızda bir dalgamız olmadı. Hiç.
Olmadı.
Ha. Allah'ın izniyle hepinize de diyorum bak aynı bu şekilde hepiniz de süreceksiniz bu müsahipliği. Asla koyamayacaksınız. Bu zamana kadar 1450 sene olmuş bu yol bize verileri.
Sonra
Aynı biz bu yolda sapmadık, siz de sapmayacaksınız. Aynı müsahipliğinizde sürdürün. Bak hepinize diyorum büyük ve küçük.
eyvallah, bununla biz konuşuyoruz. Bize rehberliği vermek istiyorlar ikimize.
Ha ondan anladım.
Bunu siz görürsünüz, siz yaparsınız diye.
Eyvallah. Ha.
Aramızda konuşuyoruz, daha kimse yok. Ben bunu bize yüksürüyorlar, bunu nasıl edeceğiz? Bu dedi ki, oğlan evlenecek, kız daha gelin olacak dedi. Bu işe atılmayalım biz dedi. Çünkü dedi eğer böyle olursa dedi bu iş yürümez dedi.
Oymaya giremeyiz. Oymaya giremeyiz.
Haklı gördüm. Ben de haklı gördüm. Dedeler falan yüksürdüler. Eyvallah biz olamayacağız. Evet. Siz bizi görmek istiyorsunuz. Bu yolu siz devam ettirirsiniz diyorsunuz ama
Doktor Gil'de bir şey atılmış da o nasıl çıktı? Babama çıkmış. 40 tane şey yazmışlar da atmışlar ya. Kura.
Taliplere bırak.
Kura çekmişler doktorun evde. Doktorun evde.
Yine Mehmet yolunu Ahmet'e çıkar yavrum.
Ahmet Dede de varmış galiba.
Çekin çekmeyin diyor. Ahmet'e çıkar diyor yine Mehmet.
Şimdi aynı cemde oturuyorduk.
Eyvallah yavrum.
Kim edeceğiz, kim edeceğiz, kim edeceğiz oldu. Kim edelim, kim edelim.
Bak.
Ben de şöyle bir muhabbet geldi de bu muhabbetten kere oldu bu aktarlara. Milletin içinde uyuyanlar oldu böyle. Uyuyanlar oldu. Ben dedim ki Hazreti Ali aynı toplantıya geliyormuş. Arkasına bir şeytan düşmüş. Arkasında ting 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 aynı cemin kapısına gelmiş şeytan. Ali demiş, ne arıyorsun sen benim arkamda? Ben filan yere gidiyorum. Orada böyle bir şey olmaz. Şeytan giremez.
Senin işin.
Şeytan giremez. Orada bir böyle kötülük olmaz. Yok demiş. Onlar senin kulun, benim kulum da var orada demiş. Onların içinde benim kulum da var demiş. Allah Allah. İyi. Ali içeri girmiş, oturmuş aynı ceme başlamışlar. Başladıktan geri arada uyuyanlar başlamış. Aynı cemin içinde. Şeytan oradan demiş Ali'ye. Görüyor musun benim kullar işte demiş. Nasıl uyuyorlar işte onlar da benim kulum hep demiş. Ötekiler senin kuluysa uyuyor.